İkimize nişan istiyorum burada.
Cuma günkü programda Ayşe ve Hasan'ın nişanı vardı. Nişan çok güzel başlamış ve devam etmektedir. Davullar, zurnalar eşliğinde Konya'dan gelen misafirlerin yöresel halk oyunları ile eşliğinde devam etmekteydi. Songül Karlı, Ayşe ve Hasan oldukça neşeli ve mutlu görünüyorlardı. Daha sonrasında yüzüklerin takılacağı esnada Ayşe biraz olsun durulmuştu. Yanındaki Hasan bunu fark etti fakat hiçbir belli etmedi. Songül Karlı Ayşe'ye dönerek sen neden böyle duruyorsun? Bugün senin en mutlu günün dedi. Ama Ayşe'nin kafasındaki plan bir başkaydı. Eski sevgilisi olan, eski eşi olan Ali'deydi aklı hala. Ali bir hafta öncesinde evlendim dedi ve elindeki nikah cüzdanı ile evlilik cüzdanı ile beraber poz vermişti. Ayşe bunları izledi fakat hiç inanmadı ya da inanmak istemiyordu. Ayşe hala Ali'nin bekar olduğunu düşünüyor ve Ali'ye dönmek için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Fakat Çerezci Hasan bunların farkında değildi ya da öyle düşünmek istiyor muydu? Ama ilerleyen zamanlarda hiç de öyle gelişmedi olaylar. Ali Ayşe'ye bir mesaj yollamıştı. Ayşe bu mesajı alır almaz hemen aklı karışmış ve daha sonrasında Ali ile görüşmek istiyorum dedi ve Hasan elindeki yüzüğü çıkararak yere atmıştı. Böylelikle nişan bozulmuş, yüzükler iptal olmuştu. Hasan stüdyodan çıktı ve Ayşe tek başına stüdyoda kala kalmıştı. Yapımcılar Aydoğan abi ve Songül Karlı Hasan'a engel olmadı. Çünkü Hasan bu defa sonuna kadar haklıydı, haklı davranışları sergiliyordu. Ayşe ne yapacağı merak konusu.